Evet abilerim, kardeşlerim, kalitenin adresi Birol Karalı iftarla sunar. Abiler bakın, bir takım burada Bulgar kuşu var, Polski. Polski. Bir karış kuşlar. Hani bu köpek salmaları var ya, köpek salmaları, plastik köpek salmaları. Onlardan bir tane alacaksınız. İçine bir tane suluk, bir tane şu küçük yemlik, bir tane şöyle folluk. Dibine de benim yaptığım gibi kumu serin abi. Komşunun ruhu duymaz. Komşunun ruhu duymaz. Alacaksınız, besleyeceksiniz. Bakın güzellik. Güzellik, aşk, aşk, aşk. Kelimenin tam anlamıyla aşk. Kelimenin tam anlamıyla aşk. Polski bir takım. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bunların takım fiyatı, fiyatları bir buçuk lira. Ee, gördünüz işte, dişi folluktaydı. Yumurtlamaya çalışıyor sanırsam. Alan abime, kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Bunlar güzellik. Alın size Bulgar güzelleri. Polski. Bakın tam kafa hareketleri de, kafaları da tam şu anda kalp işareti yaptı böyle. Şöyle bir kalp çizdiler böyle. Polski. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.